Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta arkadaşlar tek hesaplaşma haritasında efsanevi karakterlerle oynayacağız. İlk karakterimiz Surge, haritamız da bu şekilde Nilüfer Yatağı diye bir harita. Ve hemen maçımıza başlayalım. Umarım yeneriz arkadaşlar, çünkü bugünlerde oynadığım tüm, tüm yani tüm derken arkadaşlar ee, ee, çoğu maçlarda yani çoğu maçlarda e, kaybettiğim için artık kaybetmek riskini göze alamıyorum arkadaşlar. O yüzden hemen bakalım Sandy gelmiş. Tamam Sandy, sen bir yere git. Sen hemen bize karışma. Hemen şöyle yükleri alalım arkadaşlar. Oo. Şu, hemen ilk baştan arkadaşlar üç yükü alacağız. Mermiler de olsun. G yok. Ne olur bana karışma. Bak. Ne olur bana karışma Z. G ne olur sen bana karışma. Gel lan buraya. Sen istedin lan bunu. Heh. Oo, iyi aldık arkadaşlar ha. Gel Mandy. O arkadaşlar Mandy korkak çıktı. Bre bre bre. Neyse ben gideyim arkadaşlar. Bak bir de emoji atıyor ha. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Hemen e, Sandy geliyor. Sandy'ye buradan pusu kurduk arkadaşlar. Kuramadık daha doğrusu. Arkadaşlar ee, o arkadaşlar tutamadı hadi. Hayır, yenilmek istemiyorum. Oo, aldık. Hemen yükümüzü alalım ve e, bakalım bir Sandy daha mı? Az önceki ya bu üç yüklüymüş ya. Bunu alırız. O Amber oraya gelmemizi bekliyor. Lan sen de sen oradan niye geliyorsun? Hop. Oo, sen de iyi çıktı arkadaşlar. Hayır. Oo. Hayır, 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 hayır. Beni öldürecek, beni öldürecek. Oh, ölmedik ya. Hemen şöyle canımızı dolduralım arkadaşlar, gidelim. Kim lan o? Amber'miş. Hayır, öleceğim, öleceğim. Amber ne olur karşıma çıkma Amber. Oha arkadaşlar. Ana, hayır, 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 hayır. Arkadaşlar pusu kurmuş. Yuh. Gel lan. Hadi. Korkuyor mu? Arkadaşlar Amber büyük ihtimal korkuyor. Arkadaşlar şunu e, alsak alacağız da. Gelmiyor ki korkak. Biz burada tuzağa düşürmeye çalışıyor arkadaşlar. Canımızı da o yerlere dökmüştü onu. Bak ha. Ve burada bırakacak o. Kendi gidecek. Hayır arkadaşlar, ölmek istemiyoruz. Ölmek. Hayır. Tamam, orada sıkıştırdık. O bize yeter. Tamam, o orada öldü arkadaşlar. Onun için sıkıntı yok. Öldü mü? Yok, ölmedi. Hop. Oo, öldürdük arkadaşlar. Emojimizi atalım. Ve sözcüğe kazandık arkadaşlar.
O Bronz ikiye de geçtik arkadaşlar. Hemen çıkalım ma- maçımızdan. Ve on iki kupamız geldi. Ve beş yüz kupa olduk arkadaşlar. Hemen şuradan güç puanımızı da alalım. Hemen çıkalım buradan. Şuradan arkadaşlar üç yüz altımızı da alalım. Ve sıradaki karakterimiz ya Leon olacak arkadaşlar. Kenji de olabilir. Yani bir sürü olabilir. Ee, Draco ile girelim arkadaşlar. Bakalım Draco ile nasıl bir maç olacak izleyip göreceğiz. Ee, umarım e, kötü, e, şey iyi karakterler gelmez arkadaşlar. Gelirse de yo iyi değilmiş derken arkadaşlar Satürn şöhretli bir kez gelmiş ya. Ya bundan iyisi mi olur ya? Ay kötü mü olur ya? Ya adam belki bizi tekli bile alır arkadaşlar ya. Hemen şöyle. Ems sen beni alabilir misin? Ems nereye atıyorsun sen onları? Ems. Arkadaşlar bu Kenji ne yapıyor burada? Kenji. Sen ne yapıyorsun? Kenji. Arkadaşlar bu Kenji çıldırmış. Arkadaşlar ucuz kurtulduk. Arkadaşlar vay ya orada saldırmasaydık ölecektik ha. Vay canımızı dolduralım. Doluyor canımız arkadaşlar. Şu yükü de alalım. Vay ya Kaze gelirse onu alırız ha. Ems sen bize bulaşma. Ben sana doğru geleceğim ama Ems sen bize bulaşma. Tamam mı? Ben sana... Arkadaşlar Ems kaşındı. Bulaşayım mı? Bulaşmayayım. Neyse. Aa arkadaşlar noob var. Noob. Arkadaşlar noob Ems. Tamam bunu da aldık arkadaşlar. Şunu da alalım hemen. Aa arkadaşlar orada bir güç puanı daha var. Onu da alalım. Hemen. Ee, kim kaldı gibi arkadaşlar? Hayır öleceğim öleceğim. Hayır ya. Ya o, o, o da aksesuar basmasaydı arkadaşlar e, alırdım da onu. Bastı ama. sekiz e, kupamızı da aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. E, videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Bay bay.